Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi Şubat iki bin yirmi beş Perşembe günündeyiz. Dün gece birden sonra köyümüzde kar yağışı başladı arkadaşlar. Sabaha doğru da tipiyle beraber aynı zamanda kar yağmaya başladı. Şu an hava hafif hafif açıyor fakat çok fazla rüzgar var ve e, müthiş bir şekilde tipi yapıyor şu an. Köyün dağından da belli olacak. Aslında onun birçoğu bulut değil arkadaşlar. Alt kısımlardakiler rüzgarın etkisinden dolayı şu an tipi yapıyor. Zaten rüzgarın sesini de mutlaka duyuyorsunuzdur. Şu an hava köyümüzde buz gibi arkadaşlar. Köyümüzün yolu açık. Ee, sabah saatlerinde loader yukarı köylerinde yoğunlaşmaya gitti. Şu an yolumuz açık arkadaşlar. Köyümüzde şu an telefon çekmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Baz istasyonuna giden elektrik teli kopmuş. Şu an kardan dolayı ve rüzgardan dolayı e, ekipler dün gelmişti. Aradık. Geldiler fakat kar çok fazla olduğu için çıkamadılar. Baz istasyonu da bayağı bir uzak kalıyor ana yola. E, bugün geleceklerdi. Bugün de bu tipi ve rüzgardan dolayı e, ben aradım. Kendisiyle görüştük. Arkadaşlara tipi yaptığını, kar yağdığını söyledim. O yüzden bugün gelemeyecekler. Hayırlısıyla yarın gelirler. Köyde herkes iyi arkadaşlar. Kimse merakta kalmasın. Biz elimizden geldiği kadar da e, tek tek kapı kapı dolaşıp herkesin eksiğini, sağlığını soruyoruz. Çok şükür herkes iyi. Tabii tam hasta olma havası arkadaşlar. Ben hem kontrol hem de e, loader'i bekliyorum. Deprem evlerinin yolunu açtıracağız inşallah. Anahtarlar teslim oldu arkadaşlar. Deprem evlerinin anahtarları teslim edildi. Allah hayırlısıyla oturmayı nasip etsin cümlesine. Ee, anahtarların hepsi bendedir arkadaşlar. Köye geldiğinde evinizin anahtarını benden teslim alabilirsiniz. Aleykümselam.
Şu an köyde olan Emre Akkılıç ve Burhan Turan'ın evinin anahtarını dün teslim ettik. Allah hayırlısıyla, sağlıkla oturmayı nasip etsin. Paşa! Paşa gel oğlum, kurt yer seni. Elhamdülillah. Evet, soğuktan sular buz tutmuş arkadaşlar. Damlardan akan sular gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi tipi yapıyor arkadaşlar. Müthiş bir soğuk var şu an. Çelemli'nin dereyi bayağı bir kar doldurmuş şu an. Tipiden dolayı. Güzel bir görüntü var arkadaşlar. Müthiş. on numara. Arabalar da kardan araba olmuş arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Selam ve dua ile.